Bahçıvan Mahallesi muhtarıyım. iki bin on dokuz seçimlerinde muhtarlığı kazandım. Muhtar olmadan önce, yani seçim sürecinde bayağı bir sıkıntılar yaşadım şu şekilde. İşte muhtar olamazsın, otuz otuz beş yıllık bir muhtarımız var. Benden önceki Bahçıvan Mahallesi muhtarı babasından, babadan oğula geçmiş bir muhtarlıktı. Ee, kazanamazsın, elinin hamuruyla erkek işine karışma, otur evinde diyenler oldu. Bunun tam aksi, şey, aksi yönünde e, muhtar olmanı istiyoruz, seni destekliyoruz diyen kadın arkadaşlar oldu. Kadınların çok büyük desteğini aldım. E, kızımla birlikte e, seçime üç ay kala kapı kapı dolaştık. İnsanlarla tanıştım. Desteklerini istedim. Destek verdiler. Seçimde kazandım. otuz bir Mart'ta beş yılımda olacak. beş yıldır Bahçıvan Mahallesi muhtarıyım. Bahçıvan Mahallesi konum itibariyle çarşı merkez. Esnafların yüzde seksen doksanı Bahçıvan Mahallesi'nde. Otellerin, iş yerleri, A V M'ler yüzde seksen hatta doksanlık bir kısmı Bahçıvan Mahallesi'nde olduğu için biraz öteki mahallelere göre sıkıntılı bir mahalle. Burada yapılan bir hizmet ya da bir icraat, örnek ver-, vermem gerekirse yapılan asfalt öteki mahallelere göre daha hızlı deforme oluyor. Çünkü insanlar gündüz bir on beş yirmi bini bulur herhalde şey mevcudumuz. Evinden kalkan, ilçelerden, köylerden gelen vatandaşlar alışveriş için olsun, sağlık için hani hastanelere gelme, e, geliyorlar, alışveriş için geliyorlar, iş yerleri olan esnaflar iş yerini açıyor, turistler buraya geliyor. Yani çok en yoğun, yoğun nüfusa gün içinde mevcudu en yüksek olan mahallelerden biri. E, yarım kalan projelerim, planlarım var. İnşallah nasip olursa, e, tekrar imkan verilirse onları tamamlamayı düşünüyorum. Kadınlar için e, bu beş yılda bir şey yapamadım. Çok iste-, istediğim halde yapamadım. Dediğim gibi çarşı merkez mahalle olduğu için e, yer imkanımız var. Atıyorum atölyelerimiz ya da e, onların kendilerini geliştirebilecekleri bir şeyler çok düşündüm. Yani normalde yapmam gerekiyordu ama arsa yok ya da bir müsait ortam yok. Çarşı merkezi olduğu için e, en ufak bir Arsaya bile büfe yapıp ticari olarak geri dönüşümü düşündükleri için böyle bir şeyim olmadı yani yapamadım. Onun dışında ama bizim kadınlarımız başka mahallelerdeki yerleşkelerde kurslara falan kayıtlar oldu, futbol turnuvaları oldu gençlerimiz, çocuklarımız için. bin dört yüz hane var Bahçıvan Mahallesi'nde. Seçmenin dışında, esnafın dışında mültecimiz var. Afganlı, Suriyeli ve Iraklı, İranlı olmak üzere. Bunlarla da ilgili çalışmalar oldu. Ee, sıkıntıları yaşadım yani. Hem mülteci var bu mahallede hem fazla e, Van'ın bütün esnafları neredeyse seksen doksanlık bir kısmı Bahçıvan Mahallesi'nde. Seçmenlerime bu bağlamda belki biraz şey kalmış olabilirim diye düşünüyorum. Artık onlar onların anlayışına bırakıyorum bunu da. Esnaflar ilk başlarda çok şey yapmadılar. Hani başlarda biraz sıkıntıları vardı. Şöyle ki çok güven vermiyordu. Hani erkek muhtar daha girişken olur, daha çok her yere girer çıkar ama biz o şeyi yıktık, o tabuyu yıktık. Ben normalde kafelere gidip oturmuyorum. Sokaktaki bir kahvehanede, çay ocağında oturup e, esnafla, mahalle sakinleriyle çok rahat çay içebiliyorum. E, başlarda biraz tep- tepki aldım. E, yalan değil çünkü bir kadın her yere girip çıkıyor. Sonuçta erkeklerle, esnaflarla muhatapsın. E, o ön yargıları kırdım. Artık alıştılar. E, bir yerde mahallenin ablası oluyorsun. Saygı gösteriyorlar. Muhtar olduktan sonra çok beklediğim gibi olmadı. Benim hayalim ya da planlarım çok farklıydı. Biliyorsunuz bir Covid on dokuz oldu, virüs oldu maalesef ülkemizde. Onun sıkıntılarını yaşadık. İki yıl, yaklaşık iki yıl boyunca e, hastalarla uğraştık. E, çok hayal ettiğim gibi olmadı sıkıntılardan dolayı, elimizde olmayan sıkıntılardan dolayı. Eksikliklerimiz oldu mu? Tabii ki oldu. E, yarım kalan projeler de oldu. Bunun dışında güzel oldu. İnsanlara dokunabildiğimi düşünüyorum. E, mahallemde elektrik direkleri, yani icraat anlamında hepsi kaldırıldı. Elektrik, altyapı, kanalizasyon, bunların çözümlerini yaptık. Taziye evimiz yoktu. Taziye evi kazandırdık. Parkımız yoktu. Bir tane park yaptık.
Ee, onun dışında Atatürk e, Kültür Merkezi'ni yaptık. Bu bizim girişimlerimizle başladı. E, bütün esnafı, Van esnafını hepsini dolaşıp tek tek kapılarını çalıp kaşe imza alıp şikayetlerini dinleyerek bu şekilde belediyeye, valiliğe dilekçelerimizi sunduk. Şu an Atatürk Kültür Merkezi birçok turisti ağırlıyor. Sosyal etkinlikler yapılan bir yerimiz oldu. Sergiler açılıyor. Güzel oldu o anlamda. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Buyurun. İyisiyle kötüsüyle beş yılı geride bıraktık. Tekrar Bahçıvan Mahallesi'nin muhtar adayım, mevcut muhtarım, tekrar aday olmayı düşünüyorum. Ee, Bahçıvan Mahallesi'nin tekrar beni te- teveccühleriyle tekrar muhtar ol, e, muhtarlığı kazandıracaklarına inanıyorum. Bana geri dönüşleri hep olumlu. Olumsuz bir geri dönüş almadım. Ee, gönüllere dokunabilmişsem zaten bunun e, meyvesini alacağımı düşünüyorum. Var mı bir sıkıntı abim? Allah razı olsun. Teşekkür ederim.